Baba bu ne? Bilmiyorum ki oğlum. Merhaba, ben hayaletim. İstediğiniz her şeyi gerçekleştirebilirim. Bir tane telsiz ışınla, tamam. Tamam. Baba oha. Işınladı. Bir sürü şey yapabilir bu hayalet. Tamam. Bir tane bebek. Ee, Niloya'daki kaplumbağayı ışınla. Tabii ki. Oha. Elim, elime girdi oğlum. Gerçekten istediğimizi yapıyor. Peki hayalet, yanıma bir tane em, şey ışınla. Kız kitabı. Hemen. Kız kitabını da ışınladı. Tamam. Eski eşimi ışınla. İlk önce geçmişine bakmam lazım. Zız, zız, zız. Aşkım seni çok seviyorum ya. Ben de aşkım. Aşkım sen beni nasıl aldatırsın? <sighs> Ayrılıyorum senden. Zız, zız. Araştırdım. Buldum. Işınlıyorum. Meryem. Mahmut. Beni kim ışınladı buraya? İşte bu hayalet. İstediğimizi gerçekleştirebiliyormuş. Ne? Ne dedin sen? İstediğimizi gerçekleştiriyor mu?